Evet, herkese merhaba. Ben Gamze. Ege Üniversitesi Reklamcılık üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle beraber transkriptime bakacağız. Transkriptime bakmamızın sebebi hem Ege Üniversitesi'ndeki dersler ne, bu ders içerikleri nasıldı ve kaç almışım derslerden biraz inceleyeceğiz. Bu arada kusura bakmayın, hava bugün biraz kapalı. O yüzden görüntü biraz şey olabilir, karanlık olabilir ve e, bugün gözlüğümü taktım. Umarım iyi görünüyordur. <laughs> Evet. Başlatalım. Evet, şimdi burada benim iki bin on sekiz iki bin on dokuz e, güz ve muafiyet sınavlarımı görüyoruz. İngilizceden A A ile geçmişim. Çok enteresan aslında çünkü okuldaki birçok bölüm İngilizce olmasına rağmen İletişim Fakültesindeki dersler Türkçe işleniyor. İngilizce dersi oluyor. E, A bir A iki seviyesinde İngilizce görüyorsunuz. A bir A iki seviyesindeki İngilizce dersini görmek istemiyorum diyorsanız muafiyet sınavına giriyorsunuz. Ve muafiyet sınavından işte belli bir puan aldığınız zaman o derse girmek zorunda kalmıyorsunuz. İngilizce bir ve ikiden A A ile geçtim ve evet, bayağı bir güzel bir ortalama getirmişti bana. Şimdi evet, birinci sınıfın birinci döneminde temel herkesin işlediği bazı dersler var. İşte Türk dili, İnkılap tarihi gibi. Yani işte bundan B A ile geçmişim, C B ile. Çoğunlukla hatırlamıyorum tabii nasıldı bilmiyorum ama yani elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, ekonomiye giriş dersimiz var. Ekonomiye giriş dersimiz gerçekten basitti. Ben Ege Üniversitesi'ne girmeden önce tabii ki ilk önce reklamcılık derslerine baktım. Bu dersler benim için uygun mu? Yani sonuçta sözelciyim ama bir anda hesap kitapla da uğraşmak zorunda kalabilirim. En korktuğum ders ekonomiye giriş dersiydi ama gerçekten çok kolay. Gerçekten öğretmenimiz de çok tatlıydı zaten. Çok temel bir seviyede anlatıyor. İşte arz nedir, talep nedir? En basit seviyede tutuyor ve bizi kesinlikle zorlamıyor. Hesap kitap işleriyle kesinlikle uğraşmıyoruz. İşletme bilimine giriş. Zaten farkındaysanız reklamcılıkla ilgili hiçbir şey yok. Ee, birinci sınıfta. Neredeyse bakayım. Evet, yok yani. Çoğunlukla böyle temel disiplinler hakkında iyi kötü eğitimler alıyoruz. Onlar hakkında bilgiler ediniyoruz. İşletme bilimine giriş gerçekten benim için çok zordu. Aa, ekonomiden bu arada A A ile geçmişim. yüz aldığımı hatırlıyorum sanki ya. Evet, işletme bilimine giriş dersi zordu. Gerçekten çok zordu. Yani böyle işte küçük işletmeler, büyük işletmeler, işletmelerin de çeşitleri var bir sürü. Onları öğrenmek çok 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 böyle maddelere ayrılıyor. Mesela A maddesi var. A maddesi ikiye ayrılıyor. Ay ben sürekli bunu çarpıyorum. A maddesi ikiye ayrılıyor. Onlar da beşe ayrılıyor. Bir sürü ezberlemeniz gereken madde var. İşletme bence buradaki en zor dersti. İletişim bilimine giriş.
B A ile geçmişim. İletişim bilimi de eh yani çok dersine girdiğimi hatırlamıyorum iletişim bilimine. Yani zaten şöyle iletişimle ilgili bir şeyler öğreniyoruz. İşte jest ve mimikler nasıl kullanılmalı ve karşımızdaki insanla nasıl konuşmamız gerekiyor. Bazı adab-ı muaşeret kurallarımız var. Örneğin ben bir reklamcıyım ama siz reklamcılıkla ilgili bazı terimleri bilmiyor olabilirsiniz. Ve ben bunları biliyorsam size karşı o terimleri kullanmamalıyım. Yani sizin anlayacağınız bir şekilde sizinle iletişim kurmam gerekiyor. Bu tarz şeyler öğreniyorduk. Sonra karşımızdaki insan e, jest ve mimikleriyle aslında bize neler anlatmak istiyor, neler söylemek istiyor, bunları öğreniyoruz. Renklerin dilini, çiçeklerin anlamını, bu tarz şeyler öğrendik. Eğlenceli bir dersti ve öğretmenimiz de çok tatlıydı. İletişim bilimine girişten B A almışım. Ne var? Bilgisayara giriş. Özür diliyorum. İşletme değil, bilgisayar en zoruydu. Ya böyle Word, Excel gibi dersler öğreniyorduk ama çok tatsızdı açıkçası. Yani ben de çok sevmemiştim. Çünkü e, yani pratik yapmadığınız sürece hiçbir önemi kalmıyor ve sınavlarda sıkıntılıydı bence. Yani bilgisayardan en anlayan insanlar bile yapamamıştı. C C ile geçmişim zaten. Televizyonda yapım ve uygulamalara giriş. Ee, televizyonda yapım ve uygulamalara giriş de çok güzel bir dersti. Seda Hoca'ydı sanırım girdiğim, bize giren e, öğretmen. Ee, işte nasıl senaryo yazılır? Bir senaryo yazdık diyelim. Saniye saniye biz onu şey yapıyorduk, hesaplıyorduk. Yani mesela işte bir hikaye var. Adam girdi. İşte adam işte eline e, bu çiçeği aldı ve fırlattı falan. Tamamıyla e, bunu senaryolaştırıyorduk. Adam kaç saniyede girdi? Adam işte hangi açıda, işte yakın planda mı, uzu, hani yakın planda mı, uzak planda mı, nasıl görünüyor? Yüzünü mü çekmek gerekiyor? Bu planları falan teknik olarak öğreniyorduk. Sanat ve estetik dersinde pek bir şey yapmadık. Yani film izliyorduk ve onu yorumluyorduk. C C almışım çünkü sınavdan geçmesi oldukça zordu. Temel fotoğrafçılık dersimiz vardı. Yine fotoğrafçılıkla ilgili temel bilgiler öğreniyorduk. Siyaset bilimine giriş sabah dokuzda olduğu için açıkçası gitmiyordum ve çok pişman oldum sınava çalışırken. Çünkü gerçekten çok tatlı bir dersmiş. Yani inanılmaz var. Sosyal psikoloji dersi. Evet, yani sosyal psikoloji dersi de gerçekten güzel bir dersti. Ya böyle şey, aslında daha ayrıntılı anlatmak istiyorum ama video da çok uzun sürüyor. O yüzden böyle ayrıntılı da konuşamıyorum. Sosyal psikoloji dediğimiz e, olay aslında insanların toplum içerisinde yaptıkları davranışları ele alan bir e, dersti. Yani siz bir harekette bulunuyorsunuz. Mesela sunum yapacaksınız. Sunum yaparken neden gerginsiniz? İşte arkadaşlarınızla birlikteyken mi gergin oluyorsunuz? Arkadaşlarınıza bakarak mı gergin oluyorsunuz? Yoksa tanımadığınız bir ortamda mı daha rahatsınız? Gibi gibi birçok e, tabii ki konu vardı. Bu tarz şeyleri işliyorduk. Yine güzel bir ders. Yaratıcı düşünce yöntem ve teknikleri. Burada da tabii ki yaratıcı düşünce nedir? Nasıl yaratıcı olabiliriz? Ve beyin fırtınası ile ilgili ders almıştık. Yaratıcı düşünce ve tekniklerinde hoca ne sordu bilmiyorum ama A A ile geçmişim. Diğer A A ile geçtiğim ders spikerlik ve sunuculuk teknik eğitimi. Bu seçmeli bir dersti. E, diksiyonu nasıl faydalı kullanabiliriz? E, Türkçe'de yaptığımız telaffuz hataları nelerdir? İyi bir sunucunun neler yapması gerekiyor? Bunları öğrenmiştik. Umarım konuşurken diksiyon kurallarına uyuyorumdur. Çok san-, zannetmiyorum ama yazı atölyesi. Yazı atölyesinde yazarlık yaptık. Yani öğretmenimiz bize bir hikaye veriyordu. Biz hikayenin devamını getiriyorduk. B B ile geçmişim gördüğünüz gibi. Çünkü öğretmenim yazdığım yazıları asla beğenmiyordu. Neden bilmiyorum ama ki ben yazılarımı gerçekten de çok <laughs> seviyorum yani. İyi olduğunu düşünüyorum. Pazarlama iletişimi yönetimi. Pazarlama iletişimi yönetiminde işte pazarlamanın devamı gibi düşünün. Ve pazarlama iletişim yönetimine Murat Hoca girmişti diye hatırlıyorum. Bu derste reklamcılığa yavaş yavaş giriş yaptığımız bir ders. A A ile geçmişim çünkü Murat Hoca'nın <laughs> dersi. Yani Murat Hoca'nın dersi olduğu için A A ile geçtim. Murat Hoca en sevdiğim reklamcılık hocalarından biridir. Umarım bu videoyu izlersiniz. Evet, şimdi ikinci sınıf birinci dönem temel hukuk dersimiz vardı. Bu dersten de gerçekten ekonomide olduğu gibi çok korkmuştum ama yine çok zevkli bir dersti. Ya tabii ki bu kişiden kişiye göre değişir. Ee, yani temel hukuk ve siyasetle ilginiz yoksa, bu tarz şeylerle ilgilenmiyorsanız size sıkıcı gelebilir ama ben eğleniyordum yani. Herhalde İçimde gizli bir avukat, gizli bir siyasetçi var bilmediğim. B B almışım. Gerçekten sınavını hatırlamıyorum. Ama size şöyle söyleyeyim sınavlarla ilgili. Bir tane soru <laughs> veriyordu hocalar ya da iki tane, maksimum üç. Ve yani sayfalarca yazdığımızı hatırlıyorum. Yani sürekli sınavda ek kağıt aldığımı hatırlıyorum. Çünkü kısa bir şekilde anlatmak imkansız. Yani sürekli uzun uzun yazmak lazım. Bir sayfa verip çıkmak gerçekten büyük cesaret işi. Çünkü ya bir sayfa verdiğinde şey diyorsun. Ben zaten bunu biliyorum. Kısa öz bir şekilde anlattım. Çok da iddialıyım demek oluyor bu. Ve ben asla iddialı değilim. Sayfalarca yazıyordum yani. üç sayfa dört sayfa yazdığımı hatırlıyorum sınavlarda. Sosyal bilimlerde araştırma yöntemlerinden C C almışım. Gerçekten nefret ettiğim bir dersti. Ya nasıl araştırma yapılır tarzında bir dersti ama yani söylerken tabii kulağa kolay geliyor. İşte Google'a yazalım, araştırma yapalım gibi ama kesinlikle öyle değil. Reklamcılık dersi <laughs> B B almışım. Buna da Murat Hoca girmişti. Kredisi gördüğünüz gibi on iki, on iki kredilik dev bir ders. Çünkü zaten bizim ana dersimiz reklamcılık. Reklamcılık nedir? Bununla ilgili e, Ders aldık işte yani. Vizede kağıt üzerine yazı yazdığımızı, normal bir sınava girdiğimizi hatırlıyorum ama finalde bir reklam kampanyası hazırladık Eçev Vakfı için. Ee, ve o reklam kampanyası artı vizemden B B almışım. Keşke A A <laughs> alsaydım. Bilmiyorum kaç aldım ya. Reklam kampanyasından seksenli bir şey aldığımızı hatırlıyorum. Bu arada reklam kampanyası yarışma gibi bir şey oldu. Yani Eçev'den insanlar geldi. Reklam ajanslarından birileri geldi ve e, yani ilk üçü seçtiler. Biz ikinci olmuştuk. Kesinlikle kabul etmiyorum ikinci olmamızı. Çünkü göreceksiniz zaten, size de paylaşacağım reklam kampanyamızı. Çok güzel bir reklam kampanyasıydı. Minik minik eksiklerimiz olduğu için birinciliği kaçırdık. Ama hala nefis bir kampanya olduğunu düşünüyorum. Film eleştirisi dersi. Film eleştirisi dersi inanılmaz güzel bir ders. Gerçekten çok güzel bir dersti. Çünkü Lale Hoca giriyordu dersimize. Bu da seçmeli bir ders. Yani mükemmel bir ders ya. Çünkü sadece ne bileyim yani bir film açıp film hakkında konuşmak yerine Lale Hoca bize gerçekten inanılmaz e, genel kültür bilgileri veriyordu. Yani Freud'dan bahsediyorduk. İşte Freud'un filmlere etkisi aslında işte ya çok enteresan. Gerçekten anlatmamla olacak bir şey değil. Kesinlikle dersinize gir-, dersine girmeniz gereken birisi. İnanılmaz tatlı bir kadın. Çok eğlenceli. Eğer Ege Üniversitesi reklamcılık kazanırsanız lütfen film eleştirisi dersini seçin. Asla pişman olmayacaksınız. Sınavlarımız da şöyle. Lale Hoca ve biz beraber ortak filmler seçiyoruz ve film eleştirisi yapıyoruz. Ve bu eleştiriler en az dört sayfa oluyor. Ve <laughs> eleştirdiğimiz filmler şöyle olmuyor yani. Eleşt- nasıl eleştiriyoruz? Ya işte ben oyuncuları çok beğendim. Gerçekten Halit Ergenç de burada çok yakışıklı görünüyor. Yani gibi değil. Yani bunlar popüler okuma oluyor. Biz kesinlikle filmi anlatmadan, yani işte olayda şöyle olur, burada böyle olur falan filan ya da işte oyuncular hakkında konuşmadan e, sekans sekans yanlış hatırlamıyorsam yani e, parça parça direkt e, eleştiriyorduk. İşte sosyal okuma var, psikolojik okuma var, e, feminist okuma var. Birkaç farklı şekilde okuma yapabiliyorsunuz. Yani işte mesela burada anlatmak biraz zor. İsterseniz film eleştirisi yapabiliriz beraber. Tabii ki biraz daha çalışmam gerekiyor. İdeal bir film eleştirisi bu arada on altı sayfa sürüyor. Gerçekten şaka gibi. Yani sahne sahne eleştiri yapıyorlar. Sahne sahne analiz yapıyorlar. İnanılmaz bir şey. A A ile geçtim. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. İki sınavımdan da yüz almıştım. Ve bu dersi radyo, T V, ne o ya? Radyo, televizyon, sinema öğrencileriyle beraber almamıza rağmen kesinlikle reklamcılık öğrencileri çok daha temiz analizler yapıyordu. Gerçekten yani bir sayfa verip çıkan vardı. Radyoda anons söyleşi teknikleri B B ile geçmişim.
Radyoda anons ve söyleşi teknikleri nasıl? Bu arada bir şey anlatayım. Şimdi biraz şey oldum, strese girdim. Ee, çok uzun oluyor video diye. E, spikerlik ve sunuculuk teknik eğitimi dersinde de Ege Üniversitesi'nin radyosu var. Bize bir metin veriliyordu ve biz o metni okuyorduk canlı yayında falan. İnanılmaz güzel bir şeydi. Radyoya giriyorsunuz. Çok eğlenceli. Radyoda anons ve söyleşi teknikleri. Burada aslında radyoya girmemiz gerekirken neden girmedik diye düşünüyorum. Girmedik. Ee, burada söyleşi nasıl yapılır bunu öğrendik. Söyleşi şöyle yapılmıyor. Ya işte karşınıza birini alıyorsunuz da hocam nasılsınız, ne yapıyorsunuz, lütfen bize kendinizden bahseder misiniz? Böyle bir olay yok. Sorduğunuz sorulara on beş soru soracaksanız beş saat hazırlanmanız gerekiyor. Yani bu röportaj gibi olmadığı için sorduğunuz soruları da bilmeniz gerekiyor aslında. Mesela bir insana soru sorarsınız da cevabını öğrenmek istersiniz ya, aslında sizin onu bilmeniz gerekiyor. Yani hazır olmanız gerekiyor ve söyleşiyi sizin yönetmeniz gerekiyor. Çok teknik bir iş, zor bir iş. Kitle iletişim kuramları çok zor denilen bir dersti. İşte herkes çok zor dedi, şöyle böyle işte dersten asla geçemeyeceksiniz. Bu da Seda Hoca'nın girdiği bir dersti. Kitle iletişim kuramları aslında şunu anlatıyor. Kitle iletişim e, araçları, K I A yani televizyon, radyo e, vesaire, sosyalmedya gibi araçlar bizi yönetiyor mu? Biz mi onları yönetiyoruz, yönlendiriyoruz, yoksa onlar bizi yönetebilir kapasitede ve güçteler mi? Bunları, bunları tartışıyorduk ve tabii bununla ilgili birçok şey. Çok nefis bir derste C B ile geçmişim. Kötü. Acaba kaç aldım ya bu derslerden, merak ettim şimdi. Medya okuryazarlığı. iki bin on dokuz iki bin yirmi baharını tabii korona olduğu için evde geçirdik ve bu dersleri online aldık. Çoğu dersi alamadık. Medya okuryazarlığı da e, yine alamadığımız derslerden ama sınavda neler oldu? Şöyle işte geleneksel medya nasıl, yeni medya nasıl, bunlar karşılaştırdık ya da işte bir haberin doğruluğunu nereden anlayabiliriz? Teyit nokta org'a girdiğiniz zaman bir haberin doğru veya yanlışlığını öğrenebiliyorsunuz. Bunları öğrenmiş olduk sınavlarla birlikte. Tüketici davranışları kitabı bu. Yine alamadığımız derslerden tüketici davranışları sınavında da şöyle, aslında adından da belli. Yani e, bir ürünü almak isteyen tüketici nasıl davranışlarda bulunuyor ve siz ürünü aldırmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Sanırım bununla ilgili bir dersti. Çünkü bize öğretmenimiz birkaç tane reklam filmi verdi ve dedi işte hani bunları çözümleyin. Belli başlıklar var. Şuna göre buna göre çözümleyin ve analiz edin dedi. Ya inanılmaz dersler zaten, gördüğünüz üzere çok eğlenceliler. Gerçekten en sıkıcısı bile eğlenceli olan bir bölüm. Reklam kampanyaları ve uygulama, bu böl şey bu derste de reklam kampanyası yaptık ama yani <laughs> çok zordu, inanılmaz zordu. Reklamcılık dersinde üç ayda yaptığımız kampanyayı Hocamız bizden üç haftada istedi. İnanılmaz zordu. İnanılmaz, inanılmaz zordu. Gerçekten bunu izleyen, aynı sınıfta olan, benimle aynı sınıfta olan herkes ne demek istediğimi gerçekten anlayacak. Çok zor bir dersti. Reklam tarihi, reklamcılık tarihini öğreniyoruz işte. İlk reklam ne zaman oldu ve işte günümüze kadar bu reklamcılık anlayışı nasıl oluştu gibi gibi şeyler öğrendik. Tatlı çerezlik bir dersti. Murat Hoca giriyordu. Çok keyifli bir dersti. Sunum toplantı teknikleri. Burada da sunum nasıl yapılır, nasıl yapılmaması gerekiyor gibi şeyler öğrendik. Yani gördüğünüz üzere spikerlik, sunuculuk, söyleş, e, söyleşi gibi e, dersler bizim için çok kıymetli. Eğer reklamcılık bölümü öğrencisi olacaksanız sunumla ilgili dersler almaya özen gösterin. Çünkü ne kadar iyi iş yapsanız da o işi sunamazsanız hiçbir değeri kalmıyor. Gerçekten hiçbir değeri kalmıyor. Sunuculuk, söyleşi, spikerlik gibi dersler almaya lütfen özen gösterin. Burada da hocamız bize şey dedi işte. Bana bir sunum yapın, videoyu çekin, atın dedi. Ben de Rönesans'la ilgili bir sunum yapmıştım. A A almışım zaten <laughs> yani. Aslında bu dersten ikinci sınavdan düşük aldım. Ben böyle doksan yüz falan bekliyordum ama seksen beş aldım. Yani çok çok büyük bir kayıp değil ama öyle işte yani hiç kırpmadan insan kırk dakika konuşuyor. Tabii beklentimiz biraz daha fazlaydı. Evet, bu video yirmi dakika. Size en kısa sürede çok fazla bilgi vermek istiyorum. O yüzden umarım güzel bir video olur. Söylemek istediğim başka neler var? Hangi... Evet. Seçmeli derslerden hangisini almalısınız, hangisini almamalısınız diye bakıyorum şu anda. Yazı atölyesi güzel bir ders. Eğlenceli yani, çok kolay da geçmesi. Birinci sınıf ikinci dönem mesela yazı atölyesi ve spikerlik almışım seçmeli olarak. İkisi de çok güzeldi. Zaten çok tercih edilen derslerdi. Bunları tercih edebilirsiniz. Çok eğlenceli ve keyifli dersler. Özellikle spikerlik dersi çok önemli. Çünkü Türkçeyi iyi kullanmamız gerekiyor hepimizin. Telaffuzlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Kendimizi iyi ifade etmemiz gerekiyor. Böyle bir mesleğin içerisindeyiz. Kendimizi iyi ifade edemediğimiz sürece hiçiz arkadaşlar. Bu böyle yani. Özellikle iletişim fakültesinde olan insanların tabii ki kendisini ifade etmesi çok daha önem arz ediyor. Televizyonda yapım ve uygulamalara giriş ve sanat ve estetik almışım. İkisi de güzel dersler. Sanat ve estetik geçmesi biraz zor ama devamsızlık yapabiliyorsunuz. O açıdan güzeldi. Film eleştirisi aldım ve radyoda anons söyleşi teknikleri. Yani şöyle, söyleşi teknikleri dersi birazcık emek isteyen bir ders açıkçası. Ya çok eğlenceli bir ders değil. Sürekli ödev vermeniz gerekiyor. Ben mecburen almıştım zaten bu dersi. Film eleştirisi dersini kesinlikle alın. Almasanız bile lütfen gidin hocaya, yani Lale Hoca giriyorsa dersine girin. Mutlaka girin. İnanılmaz yani. Mükemmel bir ders. İkinci dönem seçmelilerde ne almışım? Reklam tarihi aldım.
Ve sunum ve toplantı teknikleri almışım. Evet, bunları alın arkadaşlar. Başka bir tane daha ders var. Ya zaten sınıfın yüzde altmışı yetmişi bu dersleri aldı. <laughs> Diğer derslerden kaçmak için bunları alın. Lütfen başka bir şey almayın. Ortalamalarım dört üzerinden birinci sınıfta üç yirmi birmiş. İkinci sınıfta üç on, ikinci dönemde üç on sekiz olmuş. Gitgide düşmüş açıkçası ve korona döneminde de üç yirmi üçmüş. Açıkçası daha yüksek yapabilirmişim. Onu düşünüyorum ben de şu anda. Ya tabii ki akademik kariyer düşünüyorsanız ya da ileride yurt dışına çıkmak istiyorsanız, burs bulmak istiyorsunuz, bu tür, e, istiyorsanız bu tür şeyler önemli. Ama böyle bir hedefiniz yoksa, yani mesela aa ben C V'me bunları yazayım işte bir önem arz eder diye düşünmeyin. Kesinlikle bu tür notlar C V'nizde hiçbir önem arz etmiyor. Yani bunları ajans sahipleri gelip bize söyledi. Yani sınavdan yüz almanın hiçbir önemi yok. Senin günlük hayatta bunları nasıl uyguladığın önemli. Yani sen siyaset biliminden yüz almışsın ama hiçbir şey anlamamışsın. Hiçbir kıymeti yok. O yüzden akademik bir kariyer düşünüyorsanız tabii ki ortalamayı yüksek tutmak önemli. Ama düşünüyorsanız çok da önemli değil bence. Böyle işte derslerimiz gördüğünüz üzere az. Yani birinci sınıfta e, çokmuş, bayağı çokmuş ama ikinci sınıfta yani bir, iki, üç, dört, beş, altı dersimiz varmış sadece. Azdı. Yani ben birinci sınıfta bile yattım açıkçası. Ne olursa olsun bu kadar çok disipline sahip olsak bile çok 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 zor dersler yoktu. Böyle söylememin sebebi de şu, tabii ki zor. Yani ne, ne sınavlara girdim, yani böyle saatlerce çalıştım, ne sınavlara girdim. Ama yani Ege Üniversitesi'nin diğer bölümleri inanılmaz zor. Yani artık bu challenge gibi bir şey oluyor. Zaten herkes şey der, Ege Üniversitesi'ne girmek kolay ama mezun olmak çok zor. Ee, en kolay bölümler, bölümlerinden birisi reklamcılık gerçekten. Çok dolu içeriği olan, güzel dersleri olan bir bölüm. Keşke biraz daha uygulamalı olsaydı. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım eksik bir şey söylememişimdir. Aslında hocalarla ilgili de biraz dedikodu yapmak güzel olabilirdi. Yapsak mı acaba? Bilmiyorum. Belki daha sonra yapabiliriz. Şimdilik bu kadar. Bay bay.